Deha tam gaz kaldığı yerden devam ediyor. İzlenmeleri ve reytingleri iyi gidiyor. Erken final olmaması için kendimizi gösterelim. Eğer siz de Deha'yı izliyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Devran ve İskender arasındaki rekabet devam ediyor fakat izleyicilerin yorumlarını dikkate alan senarist senaryoda biraz daha değişiklik yaptı. İzleyicilerin çoğu Devran ve İskender atışmalarından hariç farklı konularında, aksiyonlarında ele alınmasını istedi. O nedenle ciddi anlamda ortalığın karışacağı o senaryo geldi. Bora'nın katili bulundu bulunacak hakim her ne kadar kendini gizlese de Devran ve Karga onun gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. İşte o zaman Devran bunu bilen İskender'den, Karga da aile ve çocuklara olan hassas noktasından dolayı abisi hakimin işini bitirmek için savaş başlatacak. İşte o zaman silahlar ortaya çıkacak, kan dökülecek diyebiliriz. Aynı zamanda aileye ihanet eden Ferman'ın da vedası çok yakın. Bunun sebebi ise İskender'in aynı Boran'la olduğu yerde Ferman'la baba oğul selfie çekilmelerinden onun da öleceğini anlıyoruz. Bu tarz küçük detaylarla senarist ölecek kişiyi adeta önceden gösteriyor. Çukurdaki portakal yiyen ölüyordu. Örneğini de bununla bir tutabiliriz. İskender hangi çocuğu ile tam o lokantada selfie çekiliyorsa onun başına bir şey gelecek. Ferman'ın ölümü henüz belli değil. Fakat her şey belli olduğunda silahlar patlayacak, o esnada vurulup da ölebilir. Sezon finalinden önce veda edeceği kesin gibi gözüküyor. Cesur ve Devran ikilisini aynı tarafta görmeyi çok istiyoruz, bakalım İskender'e karşı ikisi de bir arada olacak mı? Cesur'u durduran tamamıyla Aysel, eğer ki Aysel'in gücü elinden giderse, Cesur'un babasını küçültmek için duracağı hiçbir sebep olmayacak. Bu sayede Devran ve Cesur babalarından intikam alabilmek için aynı tarafta olabilirler. Deha ile ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Dostlarım, görüşmek üzere, hoşça kalın.